Kahraman Bey, bugün yeni arkadaşlar işe başladı. Ev kale gibi korunuyor. Kuş uçurtmuyoruz.
Aferin. Bir daha aynı sorunlar yaşansın istemiyorum. Eve benden habersiz kimse girmeyecek, tamam mı?
Peki efendim. Tamam efendim.
Efendim?
Kahraman Bey, istediğiniz araba için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak teslimi bir hafta sürebilir.
Bir hafta mı? Yapmayın lütfen. 3 gün içinde istiyorum ben o arabayı.
Yapmayın Kahraman Bey. Gümrükten çıkması zaman alır.
Bakın, o araba karıma doğum hediyesi olacak. Lütfen 3 gün içinde yollayın bana. İtiraz istemiyorum. Ben bugün yanınıza geleceğim, yüz yüze konuşuruz.
Peki.
Gözünüz aydın. Bebeği duydum, ziyarete geleyim dedim.
Sağ ol Defne.
Kahraman, ben her şey eskisi gibi olsun istiyorum. Bir sürü tatsız şey yaşadık. Unutalım olur mu?
Bu senin elinde. Biz unuttuk her şeyi.
Görüşürüz.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Bebeğimiz de iyi. Merak etme.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Hepsini toprağa mı aldın? Şanslı çocuk.
Aslında biz şanslıyız. Her şey geçmişte kaldı çok şükür. Sana da minnettarım. Geçmişe sünger çektiğin için.
Görüşürüz.
Aa, Kahraman nereden çıktın sen?
Aşk olsun, insan kocasını böyle mi karşılar?
Ya öyle demek istemedim. İşe gittin diye biliyordum. Görünce şaşırdım.
Sizi özledim. Oğlum uyudu mu?
Evet.
Güzel karım nasıl bugün? İyi mi?
Şimdi daha iyi. Bunlar ne?
Dayanamadım, yoldan geri döndüm işte. Sonra bir baktım bebek mağazasındayım. Öyle mi ne geçerse aldım işte. Yani malum hazırlıksız yakalandık ya. Sen de her şeyi böyle kusursuz yapmak istersin. Belki okursun diye aldım bunları.
Çok iyi düşünmüşsün.
Daha bir sürü eksiği vardı toprağın. Beraber çıkalım mı? Toprak da gelsin.
Toprak uyuyor ama. Sonra yaparız. Zaten hava bir serin bir sıcak, üşütmesin.
Peki. Diğerlerini de açsana.
Tamam. Çok tatlı bu, çok şirin. Bu ne?
Aç bak.
Kahraman çok güzel.
Güzel karıma doğum hediyelerinden bir tanesi.
Çok teşekkür ederim. Ama benim için en güzel hediye Toprak'la sensin. Ben başka hiçbir şey istemem.
Aslında bir sürprizim daha var fakat birkaç gün beklemen lazım.
Gerek yoktu dememin bir anlamı yok o zaman.
Yok.
Her şey rüya gibi. Toprak yanımda, sen buradasın. Hiç bitmesin olur mu?
Elif, ben seni 3 kere kaybettim. Çok zordu. Toprak kaybolduğunda da yanımdaydın ama aslında yoktun. Cehennem azabı gibiydi. Seni bir daha kaybetmeyi göze alamam. Bunu hiç unutma, tamam mı?
Ben de seni.
Gülsüm bekleseydin yardım ederdi sana.
Zaten yıkanacak bunların hepsi. Renklerine göre ayırıyorum ben.
Hijyen meselesi.
Aa, Kahraman bu çok büyük galiba.
Ne bileyim canım. Elime geçeni aldım işte. Hem büyüyünce giyer. Fark etmez.
Büyüyecek öyle değil mi?
Tabii ki büyüyecek. Biraz düzelsin, Hatay'a gidelim diyorum.
Hatay'a mı?
Hı hı.
Olur gidelim. Ben de çok özledim, iyi gelir.
Bütün gün gezeriz orada. Araziyi tanısın. Toprağın kokusunu bilsin şimdiden. Beraber ata bineriz. Hasat zamanı narı kırdığında kucağımda olsun. Sen de yanımızda ol. Evimize bolluk, bereket gelsin.
Hayali bile çok güzel. Seneye bu zamanlar yürümez belki ama en azından emekler. Sence önce anne mi der baba mı?
Baba der.
Allah Allah, niye baba diyormuş, belki anne der.
Bir tane daha çocuk yaparız, o da anne der. Olmaz mı? Ha?
Bilmiyorum artık.
Nasıl yani? Bir kız bir oğlan yapmaz mıyız?
Bilmem. Hı?
Bilmem.
<laughs> Bilmem.
Bilmem.
Yapar mıyız? Ah. Kahraman. Kahraman. Gel bak. Toprak gülüyor. Rüyasında ne görüyor acaba?
O gülmüyordur. Refleksmiş o.
Hayır canım, gülüyor işte.
Yok canım, kitapta okudum şimdi.
Gözlerime mi inanayım, kitaba mı inanayım kahraman? Benim oğlum güldü, hem anneler hisseder, bilirler.
Tamam kızma ya.
O zaman kitaplarda sen de beni kızdırma, fena olur.
Tamam tamam. Rüyasında seni görmüştür o yüzden.
Bak hala dalga geçiyorsun, aşk olsun sana.
<laughs> Yok ya, dalga geçmiyorum.
Tamam kahraman, tamam. Sen gülmeye devam et.
Şişt. Küstük mü?
Biraz.
Öpsen barışır mıyız?
Hayır.
Ama bak bu da refleks. Ben sana sarılınca öpmeden duramıyorum. Seni öpmek, koklamak, sana dokunmak çok güzel.
Sabaha kadar böyle oturacak mısın? Bak uyudu artık, yerine yatır. Hadi sen de gel yat.
O kadar özlemişim ki bırakmak istemiyorum. Bir de sanki gözümü yumarsam yine aynı şey olacak gibi korkuyorum.
Korkma artık. Ben yalnızdayım. Hadi. Gel aramızda yatsın. Bırak burayı. Ah, aslanım benim be. Sen dünyanın en güzel, en tatlı, en güzel bakan annesisin biliyorsun değil mi? Ve ben seni çok özlüyorum.
Ben de seni çok özlüyorum. Ama doktorun dediklerini biliyorsun.
Biliyorum. Hele bu canavar aramızda olduğu sürece ben seni daha çok özleyeceğim. Onu da biliyorum.
Ama ben çok mutluyum. Toprak da sen de yanımdasınız. Sabah gözlerimi açtığımda sizi göreceğim. Daha ne isterim?
Uyumadın mı sen hala?
Hayır.
Neden? Ateşin mi çıktı yine?
Gözümü kapatırsam yine aynı kabus göreceğim diye korkuyorum.
Korkma artık, ben varım. Tamam mı?
Tamam. Toprak kaybolduğunda öldüm sandım. Nefes alamadım, canım çok yandı. Onu bir daha kucağıma alamayacağım diye çok korktum.
Hadi düşünme bunları. Gel. Hadi uyu sen de.
Öyle mi? Öyle mi? Bak sen.
Daha kalkmadınız mı siz? Oğlumun karnı acıkmıştır babası.
Ya biz iyiydik böyle. Konuşuyorduk, sohbet ediyorduk vallahi.
Daha çok zamanınız olacak. Ama sarılığının geçmesi için emzirmem lazım biliyorsun. Gel bakalım. Aşkım, aşkım. Aşkım. Benim sen işe gitmiyor musun?
Gideceğim, gideceğim de ayaklarım gitmiyor ki.
Belki erken gelirsin.
Belki.
Oh. Bay bay. Bay bay baba. Bay bay. Hı? Oh aşkım gel. Gel bakalım. Acıktın mı sen? Tamam bir tane. Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam. Ay. Meleğim. Aşkım. Aşkım bir tane. Oh gel bakalım. Bakalım buraya. Of. Toprak ne yaptın sen?
Aman, aman, aman ne olur izin ver ben yapayım.
Toprak.
Oğlumun altını değiştirmek istiyorum. Hadi. Hadi lütfen.
Kahraman. Olmaz bak üstünü giymişsin zaten.
Ya iş bekler, sorun değil.
Evet.
Tamam.
Al bakalım bunu da.
Oh.
Hı, ya.
Ne? İki.
E hadi üşüyecek ama. Evet.
<laughs> Evet. Aslanım benim ben. <laughs> Evet.
Geliyor musun sen?
Ama.
Aa! <laughs>
Şimdi bu oldu mu Toprakçığım ya?
Kahraman.
Gülme.
Anneciğim ne yaptın sen? Ama ben sana söyleyeyim.
Aferin oğlum. Aferin. Heh, rezil ettin beni anne.
Kahraman.
<laughs> Üstüm başım leş gibi.
<laughs>
<laughs> Ama sen bana bu kadar yakın olursan olmaz ki.
Ne yapayım, ben de senden uzak kalamıyorum demek ki.
Ne demek bu şimdi? İlk göz göze geldiğimizde de bana böyle bakmıştın.
Nasıl?
Biraz mahcup. Masum. Sanki sığınmak ister gibi. Ama şimdi biliyorum. Bu kara gözler, kapkara saçlar, bu bembeyaz ten, beni benden alan dudakları artık hep benim.
Beni hiç bırakmayacaksın değil mi?
Sen beni bırakmazsan bırakma.
Ağlıyor.
Duydum. Git söyle kıskançlık yapmasın.
Tamam söylerim.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum hem de çok. Şş, tamam. Tamam, tamam bir tane.
Bunu deftere yazdım Toprak Efendi.
Anladım canım. Ya umarım bir şey olmaz.
Doktor çıktı hayatım, sonra konuşuruz. Durumu nasıl? Bir tehlikesi var mı?
Tehlike yok diyemem. Kahraman Bey, Defne Hanım'ın desteğe ihtiyacı var. İsterseniz bu gece onu yalnız bırakmayın. Moral verin. Bu tür durumlarda en önemli şey manevi destek.
Teşekkür ederim.
Çok korkuyorum Kahraman. Bebeğime bir şey olursa ölürüm ben.
Kötü düşünme. Bir şey olmayacak. Rahat ol.
Ya olursa?
Defne, hastanedesin. Burası güvenli bir yer. Hem doktorun da iyi.
Kahraman beni yalnız bırak. Ne olur gitme, benimle kal.
Tamam tamam.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Yok torunum. Derken böyle bir ırmak görüyorum. Irmak boyunca gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Karşıma koca bir çağlayan çıkıyor. Ama nasıl gürül gürül akıyor. Bir de ne göreyim? Şelalenin dibinde torunum kana kana su içiyor.
Ay, çok manidar bir rüya.
Ay anne ne yaptın? Ya Toprak suya düşse Allah korusun.
Siz alay edin. Babaannesine malum oluyor çocuğun.
Ama Kıymet Hanım daha kaç kez konuşacağız bu konuyu. Toprak anne sütüyle büyüyecek.
Kıymet Hanım değil. Anne kızım. Kaç defadır söylüyorum değil mi sana?
E kız haklı anneciğim. Şöyle içinden gelecek de bir anne diyecek değil mi ama? Ay hala haber yok mu Kahraman'la Defne'den? Ay insan telefonunu şarj etmez mi canım?
Ah oğlum nasıl Defne?
İyi olacak inşallah anne.
Bebek de iyi o zaman değil mi Kahraman?
Oğlum?
Defne'nin iyi olmasına sevindim. Kim bilir ne kadar korkmuştur.
Evet. Gece iyi değildi. O yüzden yanında kaldım. Annesi de yok. Şarjım da bitti. Arayamadım seni. Uyuyorsundur diye hastaneden de aramadım.
Olsun.
Kızmadın değil mi?
Neden kızayım Kahraman? Defne yalnızken onun yanında olman lazım.
Ciddi misin?
Evet tabii ki. O çocuk Toprak'ın kardeşi. Ben her zaman ikisi birlikte büyüsün istiyorum. O da bilsin kardeşini, sevsin onu. Doğru olan da bu zaten.
Sen nasıl bir kadınsın?
Ben ne şanslı adam.
Asıl şanslı olan biziz. Sen varsın. Her şeyimizsin. Senden bir şey isteyeceğim. Ne olursa olsun onlarla hep ilgilen, olur mu?
Sen buna bıraksan hayatta basamaz o düğmeye. Elif'ine kıyamaz bu. O derece kara sevdalı. Ya kaç kere silaha dayadı, tetiği çekemedi. Anlayacağın düğme işini sen hallet. Buna bırakma.
İyi günler. Defne Hanım içeride mi?
İçeride.
Biz sizinle daha önce tanıştık mı? Hiç karşılaştık mı bir yerde?
Mümkündür. Defne Hanım'ın şoförüyüm, oradan biliyorsunuzdur.
Hayır hayır. Sanki başka bir yerde hiç denk geldik mi?
Hatay'da olabilir. Memleketliyiz.
Siz de mi Hataylısınız?
Evet. Aslında bir nevi tanışıyoruz ama siz beni hatırlamazsınız.
Öyle mi? Nereden?
Mahallelerimiz çok yakındı. Bir iki sefer de tarlaya giderken sizin minibüsü kullanmıştım.
Hay Allah. Neden daha önce gelip merhaba demediniz? Hatay'dan birini görmek güzel. O kadar özledim ki oraları.
Ben de. Hele buralarda daha çok özlüyor insan.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Kolay gelsin.
Ben de. Eyvallah.
Elif?
Merhaba Defne. Geçmiş olsun, ben seni merak ettim. Müsait miydin?
Müsaitim tabii.
Sana çok sevdiğim kurabiyelerden aldım. Umarım sen de beğenirsin.
Niye zahmet ettin? Çok mersi. Buyur.